Evet, yağmurun düşmediği tek yer burası gerçekten. O kadar ıslak bir gece ki harbiden her yerden yağmur, yağmur, yağmur damla. Bak şöylece burada çok az bir kısma düşmüyor arkadaşlar. Neyse, sırf video çekmek için çiğ köfteciye girdim. Kitaplarım çiğ köftecinin kapısında. Şimdi ya bugün yüklenen videolar çok önemli. Bu yirmi üç yirmi dört saat içinde yüklenenler arkadaşlar. O yüzden zaman bulup izlemenizi tavsiye ederim. Tabii ki amaç diller, özellikle Avrupa dilleri, Cermen dilleri, Almanca, Hollandaca, İsveççe, Norveççe ama ya temelinde tüm dilleri öğretmek gibi bir planım var. Yani biraz hızlı bir şekilde İzmir'e gitmem de gerekiyor. Bir gün boyunca yağmur yağacakmış burada. Yolların ıslak ve karlı olması kötü bir şey tabii. Yani İzmir'e normalde trenle gitmek mümkündü yakın zamana kadar. Böyle biraz şey oldu yani. Her şeyin zorlaştığı bir sürece başladık. Evet. Yağmura rağmen güzel buralar arkadaşlar. Böyle biraz renkli menkli. Aslında yani evet, sağdan düşüyor damlacıklar. Ama burası bak <laughs> renk renk. Aslında trafik lambasının yeşil ışıkları var. Bu fırının kırmızı ışıkları, işte bu çiğ köftecinin değişken ışıkları. Burada sabit sarı ışıklar var. Bir renk şeyi var arkadaşlar. Renkli renkli dünyalara yolculuk yapmak mümkün yani. Evet. Şu an yüzde yirmi şarjımız var. Evet, bir, bir miktar video yapmak zorundayım bugün gerçekten. Çünkü yolculuk boyunca ve İzmir'e ilk gittiğim iki gün video çekmek zor olabilir yani. Foça'da daha önce de video çektiğim için hani belki heyecandan birkaç tane çekebilirim ama böyle hani sayfanın formatına uygun video yapmam zaman alabilir. O yüzden şu anki videolar çok önemli. Evet, zaman içinde her şey normale dönebilir. Bu videoyu biraz kısa tutalım mı? Yani üç dakikaya yakın bitirelim arkadaşlar. Sonra biraz gece ilerledikçe daha iyi videolar yapmaya çalışacağım. Ve gerçekten bu yirmi dört saat içinde yüklenen videolar çok önemli. Lütfen izlemeye çalışın. Takipte kalın. Söylediğim gibi dört beş gün video yapmak zor olabilir yani bir hafta. O süreçte bunları izlemeye devam edin. Yine özellikle dil videolarını, özellikle Almanca dil kelimesi içeren hepsini arkadaşlar. Almanca, İsveççe ya da herhangi bir dil, yeni bir dil. İyi günler, have a nice day, bye.